Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir tatlı yapacağız. Tadı damağınızda kalacak 3 renkli çikolatayla renklendireceğimiz nefis bir tarif. Herkesin yapabileceği kolaylıkta bir tarif olacak. Hem tadı hem kıvamı muhteşem bir lezzet arkadaşlar. Tatlımızda kullanacağımız malzemeler 1 litre süt artı 1 su bardağı süt, 1,5 su bardağı un kullanacağız, 1 su bardağı toz şeker, tepeleme 1 yemek kaşığı kakao, 1 yumurta sarısı, 100 gram tereyağı, 1 paket Bihter çikolata, 1 paket de sütlü çikolataya ihtiyacımız var arkadaşlar. Önce tenceremizin içerisine sütün bir kısmını koyalım. Tamamını bir kere de koymayalım. Malzemelerin tamamını koyup çırptıktan sonra sütün geri kalan kısmını daha sonra ekleyelim. 1,5 su bardağı un, 1 bardak şeker, 1 tane de yumurta sarısını ekleyelim. Güzelce çırpalım. Sütün tamamını bir defada dökmedim. Az bir sütle malzemeleri çırpmak her zaman çok daha kolay oluyor. Pürüzsüz olana kadar güzelce çırpalım. Daha sonra kalan sütümüzü ekleyelim. Yapması çok kolay, çok pratik bir tarif arkadaşlar. Dediğim gibi herkesin yapabileceği kolaylıkta bir tarif. Yaptığımız tatlı 3 renkli olacak. Renklendirirken çikolata ve 1 yemek kaşığı kakao kullandım. Ama şöyle bir şey yapabilirsiniz. Çikolata kullanmak istemezseniz sadece kakao kullanarak da renklendirebilirsiniz. Birinci katına açık renk olan kısmına 1 yemek kaşığı kakao, ikinci katına koyu renk kısmına da tepeleme 2 yemek kaşığı kakao ekleyip aynı görüntüyü sağlayabilirsiniz. Malzemelerin tamamını güzelce çırptıktan sonra göz göz olup kaynayana kadar pişirelim. Pişirirken de sürekli karıştıralım arkadaşlar. Kremamızı pişirdikten sonra sıcak sıcak içerisine 100 gram tereyağı ekleyelim. Tepeleme 3 yemek kaşığı kadar. Tereyağını da ekledikten sonra güzelce karıştıralım, çırpalım. Bu arada içerisine bir paket de vanilya ekleyelim. Vanilyamızı da ekledikten sonra mikserle pürüzsüz bir kıvam alana kadar tekrar karıştıralım.
Tatlımızı hazırlayacağımız kaseyi önce suyla ıslatalım. Tatlımı şöyle büyükçe bir kase içerisinde hazırlayacağım. Tatlımız 3 renkli olacağı için 3'e ayıracağız arkadaşlar. Önce birinci katını serdim. Sade olarak kremayı döktüm. Kremanın geri kalanına bir paket sütlü çikolatayı ekleyelim. Güzelce çırpalım. Tatlımızın ikinci katı açık kahverengi olacak. Güzelce çırptıktan sonra kasemizin üzerine yarısını dökelim. Tamamını dökmeyelim. Tencerede kalan kremanın içerisine bir yemek kaşığı tepeleme kakao ekleyelim ve bir pakette Bihter çikolatamız vardı. Onu ekleyelim. Çikolatalar eriyene kadar tekrar karıştıralım. Son katını da ekleyelim. Spatula ile güzelce düzeltelim. Bu arada arkadaşlar özellikle büyük bir kasede yapıp hazırladım. Görsel olarak daha hoş bir görüntü ama artıdan bir tane de küçük kasede hazırladım. Bu şekilde küçük cam kaselerde ya da bardakların içerisinde de hazırlayabilirsiniz. Küçük kuplar içerisinde tek porsiyonluk hazırlayabilirsiniz. Hem servisi de daha kolay olur o zaman. Ve benim burada hazırladığım biraz daha görsel olduğu için özellikle büyük kase kullandım. Ama dediğim gibi bardaklar içerisinde ya da böyle küçük bir tane cam kaseler içerisinde yapıp hazırladığınız zaman sunumu daha da kolay olacak. Bir tane de küçük cam kasede hazırladım. İsterseniz tek porsiyonluk bu şekilde de hazırlayabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kakao serpiştirelim. Hoş bir görüntü olsun. Şöyle küçük dokunuşlarla tatlımızın üzerini biraz hareketlendirelim. Bir parça çikolata ayırmıştım, onu rendeledim. Tatlımızı yapıp hazırladıktan sonra en az 3-4 saat buzdolabında bekletelim arkadaşlar. Eğer zamanınız varsa bir gün bekletirseniz buzdolabında çok daha güzel kıvam alacak. Tabii bu tatlıyı yapıp bir gün beklemek biraz zor olacak biliyorum. O yüzden 3-4 saat dinlendirmeniz yeterli olacak arkadaşlar. Son dokunuşları da yaptıktan sonra tatlımız hazır. Artık dinlenmesi için buzdolabına kaldırabiliriz. Tatlıyı bir gün buzdolabında dinlendirdim arkadaşlar. Şimdi sunum için hazırlayabiliriz artık. Şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten görsel olarak, lezzet olarak muhteşem bir tatlı. Çok keyifle yapıp hazırlayacağınız bir tatlı tarifi.
Şöyle büyükçe bir kaşık çıkartıp tadına bakalım. Bir kere de olsa yapıp denemenizi istiyorum arkadaşlar. Gerçekten pişman olmayacağınız bir tarif. Hem lezzeti hem kıvamı gerçekten çok güzel. Şöyle kıvamını da göstermek istiyorum tekrardan. Sizlerin de beğeneceğinizi düşündüğüm bir tatlı tarifi. Umarım beğenmişsinizdir. Bugünkü tarifimiz de 3 katlı çikolatalı tatlıydı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.